Evet arkadaşlar, Burhan Birbey YouTube kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün böyle YouTube'a özlediğim makinalardan bir şey çekeceğim. Hani böyle daha alengeli bir şey, daha hızlı bir şey. 90 model E30 M3 demeyeceğim. M3 kırması 3.25 çekeceğiz. Erman abimin arabası. Şu girişi çok fazla uzatmayı çok sevmiyorum. Onunla beraber bir konuşalım. Arabamızda neyimiz var, neyimiz yok. Şurada bir videoyu durdurup kanala abone değil misiniz falan bir baksanız, abone olsanız beni çok mutlu edersiniz. Videoya başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, araba hakkında pek bir bilgimiz olmadığı için.
Ya <laughs> sen var ya saçmalama. İlanın bir şeyler gelmiş ona bak.
Evet ya şu şeyler falan. Evet, hoş geldin tekrardan.
Ne sormak istiyorsun?
Bir iki video oldu herhalde.
Hoş bulduk.
Aynen, bir video oldu sensiz.
Ranger S2000 o kadar.
Yok, sensiz geçen videoları diyorum.
<laughs> Ya eyvallah eyvallah.
Tekrardan hoş geldin diyorum sana.
Ben şurayı da şöyle çekelim de buranın dikkatlerim.
Evet, maalesef çok güzel, çok.
Bir de bir gelsene şöyle bir şey göstermek istiyorum ya. Ya şu duruşu bir çeksene, şu duruşu.
Evet arkadaşlar.
Beni de böyle aldı.
Tamam, ikiniz birbirinize çok yakışıyorsunuz.
Evet, arabamız M3 değil tabi.
Değil.
E90, 90 model bir E90.
E90.
Olacak inşallah.
E30.
<laughs> E30, E30.
Kalbinden o geçiyor. Belki yakında bir E90.
E30 olacak. Evet. Buram, bu araba hayallerimde olan bir arabaydı abicim.
Makinamız. Evet.
Gerçekten hayallerimizi süsleyen bir arabadır.
Aynen.
Yani
Ben lafını balla kesmek istiyorum.
kes.
Bak E30, S2000'e 350Z'ye binme fırsatımız oldu. Çok güzel ikisi de. Çok klas arabalar. Ama bunun gibi hiçbiri yanlamıyordu.
Abi bu bambaşka bir şey.
<laughs> Aynen. Video biraz uzun olacak. <laughs> Kusura bakma arkadaşlar, uzun videoyu çok sevmiyor. Sen şu bu bizim arabamızdaki ekstralardan bize bir bahsediver. Sonra arabayı dolanalım.
Hemen devam ediyoruz. Bir oluyor evet.
Bu video uzun oluyor. <laughs> Tamam mı? Şöyle yapalım.
Birkaç ince detay göstermek istiyoruz.
Tabii onları gösterelim. Onları gösterdikten sonra da bu arabada ne var? Hani ne yapılmış?
Bu arabada Varex yok ama <laughs> arabada başka bir şey var.
Yok, var, eksi yok da. Bir çalıştır bakalım, bir dinleyelim. Ben cold start'ını da ekleyeceğim buraya. Otoparkta çekmiştim. Cold start'ımızı alalım.
Çok sesli bir çalışması yok. Çalıştıralım bakalım.
Hazır mısın?
Evet.
Ya şu sese bakar mısın?
Çok iyi.
Bir ince ses vermek istiyorum.
Bir verelim. Sıcak zaten arabamız.
Biraz yaklaş yaklaş. Senin ben bilmediğim bir detay. Yaklaş, korkma, gel gel.
Yok yok. Çok ses çıkıyor.
Gel gel.
Çok ses. Tamam. Bu <laughs> tamam.
Bak çoğu arabada göremeyeceğim bir şey bu. Biliyorsun farkımız olması lazım. İnce bir detay gene. Bir antene bakar mısın?
Bir antenimizi de çalıştıralım.
Bir antene bakar mısın?
Evet, antenimiz. Oo. İndireceğiz mi?
İnsin mi?
İnsin. Evet. İnip kalkıyor. Güzel çalışıyor.
Evet, <laughs> yeni kalkıyor.
<laughs> Kaputu da açalım o sıra. Arabamızda bir istop edelim. Çok güzel olur. Kaput açılmasına bayılıyorum ya. Çok değişik bir...
Efsane ötesi diyebiliriz. Hazır mıyız?
Açalım. Evet arkadaşlar, makinamız bu. M20 B30.
M20B30.
Aynen. Sen
Yanına geliyorum detay vermek için.
bir detaylarımızı söyle. Arkadaşlar da şöyle makineye bakarken.
Sen iyice bak, yaklaş, iyice yaklaş, iyice yaklaş. Kardeşim benim, şimdi bu arabada ne var biliyor musun?
Evet, serice.
866 krank kol pistonları var.
Bir dakika. Sen bize özellikleri anlat da hadi. Ha, maç telefonu.
Abi motor. <laughs> Oğlum bir sürü özelliği var. Hangisini sayayım ya?
Tamam hadi, bu krank falan, kol piston miston onlardan vardı sanırım bu arabada.
Var var var. 866 krank piston var. Onu net biliyorum. Bir de bu arabada E34
Şaft mıydı?
5 kasa şaft var. Furkan kardeşim bak, bu arabayı yapan kardeşim Furkan'dır.
Aynen. Aynen. Onun da ellerine sağlık.
Onu yani bu arabayı A'dan Z'ye her şeyi orijinal parça getirerek yaptı abicim. Bak her şey eksiksiz bir şekilde.
Zaten videonun biz sonraki aşamasında şey de yapalım.
Ne yapalım?
Gidişini falan da çekelim arkadaşlar görsün.
Çekelim.
Çünkü 2'de 3'te sarıyor. Ben gelirken bastım ama çeken yoktu.
Araba 2'de de 3'te de sarıyor. Bak bu arabanın güzelliği şu, ne biliyor musun abicim? 1'de 2'de 3'te yanlıyorsun. Gazı bırakman yeterli. Araba hemen kendini topluyor.
Aynen. O çok güzel bir özellik.
Bu bambaşka bir dünya. Çok bambaşka bir dünya.
Şöyle motor içini ben bir de diğer taraftan göstereyim arkadaşlar görsün.
Gel abim.
Evet arkadaşlar, motor içi böyle. Hani normal bir arabanın farklı ayırt edebilecek bir şeyi yok. Gayet temiz. Hani olması gerektiği gibi 90 model zaten. 90 model bir arabanın motor içine göre de gayet bence temiz duruyor. Şöyle
Çoğu arabayı bozarak.
aynen. Şöyle içinin koltukları Recaro falan değil ama bu hani orijinal kumaş. Kendi kumaşları. Şöyle göğsü falan çok temiz.
Gayet olması gerektiği gibi kapı yüzleri vesaire. A'dan Z'ye şöyle burayı da gösterelim.
Burhancığım detay demişken seni buraya alabilir miyim?
Evet. Onu da gösterelim. Çok.
Abim şu bile, yani şu parçayı görüyorsun. Kodu burada abicim.
Aynen. Maşallah.
Bak buradan gel gel gel.
Çıtır bir de ses sistemi var araçta. Gayet güzel çalıyor.
Evet. Olması gerektiği gibi.
Aynen.
Gene detaycı olduğumu biliyorsun.
Aynen hadi.
Arabanın sana neyini göstereceğim?
Hadi onu da göster.
Tepmesini gösteriyorum. Arabanın bak 90 yılındaki kendi orijinal tepmesi abi.
Yapma ya.
Yani bunu BMW buraya koymuş. Bunu biz koymadık abi benim.
Çok güzel. Çok güzel. Maşallah.
Bu da ayrıntı.
Şöyle bir kez daha göstereyim. Artık bundan sonraki sahneler de yoldan olsun.
Biraz yanlayalım ha.
Aynen öyle. Tamam. Bir oturalım iki de.
İbreye bakar mısın?
Biraz karanlık çıkmıyor da şu an 190'ı rahatlıkla gördüm.
Kardeşim bir beni çeker misin ya?
Yeter yeter. Tamam.
Hangisi yeter?
Arkadaşlar benim kendim göstermek istediğim bir şey var. Arabanın şanzımanı gerçekten çok iyi. O kadar kısa ve sert ki bak. Bak 2'de. 3'te şu an. Boşu tutturamadım mesela.
Boş yok.
4'te. Yani boşu bak şu an boşu alabildim. Şanzıman konusunda bayağı iddialı yani. Gerçekten çok güzel bir şanzıman. Videomuzun sonuna geldik. Az önceki kısımda böyle tüm özellikleri beraber yani söyleyemediğimi düşündüm. Şimdi siz şöyle arabayı izlerken biz özellikleri söyleyelim. Say Erman abicim.
Neyi saymamı istersen önce onu söyle. Motordan başlayalım.
Şimdi aynen motordan başlayalım.
Abicim araçta M20 B30 motorumuz var biliyorsun.
Tamam onu söyledik evet.
Krank kollarını biliyorsun. 866 krank kolları var bunda.
Evet.
Piston olarak biliyorsun.
E34'ün şaftı var.
E34 şaft var. Ondan sonra tabi benzin pompasından önemlisi Sparks'ın EMS beyni var kardeşim bunda.
Benzin pompası vardı. Aynen.
Anladın mı?
Az önceki o patlatma o beyin sayesinde.
O beyin olmasa o olmayacaktı. Bunda orijinal kilitli diferansiyel var bak, orijinal.
Evet o az önceki döndüğümüz sahneden <laughs> orijinal olduğunu anlarsınız zaten.
Bir de evet bu arabada soğutucu biliyorsun, M20'nin yağ soğutucusu var arabada.
Tamam güzel. Başka da bir şeyimiz sanırım.
Başka da ne var? İşte bu araba
Başka orijinallik abi desin. Değişen yok, sadece dıştan temizlik boyası var.
gerçekten orijinal. Bu kadar, bu kadar.
O da boyadan
Gerçekten bu konuda çok iddialıyım. Boyası da çok güzel.
Sessiz alıyorum hemen.
<laughs> Boyası çok güzel evet arkadaşlar.
Arabada sadece dıştan temizlik var sana. Başka harici hatasızdır. <laughs>
Sahibinden çevirmeyelim YouTube'u.
Ya şey jant lastiği falan çok güzel değil mi?
O zaman onlar çok güzel. Sana teşekkür ederim yine kanalımıza konuk olduğun için.
Bir şey değil. Bir sonraki arabamız ne biliyor musun?
Ne?
Sen de bilmiyorsun. <laughs> Ben de bilmiyorum. Bakacağız.
Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.